Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ kâne li nebiyyin en yegull ve men yaghlul ye'ti bimâ gall yevmel kıyâmeh thumme tuveffâ kullu nefsin bimâ kesebet ve hum lâ yuzlemûn. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la ye'huzu ahadun şibran minel ardı bi gayri hakkihi illa tavvakahu Allahu ila seb'in ila seb'i aradîne yevmel kıyâmeh. Sadaka Resulullah. Muhterem Müslümanlar, bu haftaki Cuma vaazımızın konusu kul ve kamu hakkı. Hak nedir sorusunun cevabıyla başlayacak olursak, Kur'an'da, hadislerde ve diğer İslam kaynaklarında hak kelimesi şöyle tarif edilir. Korunması, gözetilmesi ya da sahibine ödenmesi gerekli olan maddi ve manevi, maddi ya da manevi imkan, pay, eşya ve menfaatler, görev, sorumluluk, borç gibi anlamlara gelir. Buradan hareketle, bu tanımdan, bu tariften hareketle kul hakkı nedir denilecek olursa, insanların mal varlıkları, canları, ırzları ve namusları, manevi şahsiyetleri, makam ve mevkileri, inanç ve yaşayışlarıyla ilgili olarak kişisel ya da aile fertlerine ilişkin haklarına saygı göstermektir. Kul hakkı böyledir. Kulluk kitabımızda Bakara suresi ayet yüz seksen sekizde Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Bismillah. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ. Mallarınızı aranızda batıl yolla, haksız yere yemeyin. Ve tudlu biha ila'l hukkami lite'kulu fariqan min emvalin nas bil ismi ve entum ta'lemun. Kendiniz bilip dururken insanların mallarından bir kısmını haram yollardan yemeniz için o malları hakimlere, idarecilere veya mahkeme hakimlerine vermeyin buyurulmuştur. Haklarla ilgili olarak gerek Kur'an'da gerek e, hadis-i şeriflerde uyarılar yapılmış e, ve bir Müslümanın bir başka insanın malına e, vesaire el uzatma hakkı olmayan değerlerine el uzatmasının haramlığı ortaya konmuştur.
Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle der. Men iqtata'a hakka mri'in muslimin bi yeminihi fekad evceballahu lehu'n nar ve harrama aleyhi'l cennet. Yemin ederek bir Müslümanın hakkını alan kimseye Allah cehennemi vacip kılar, cenneti de haram eder. Fekâle raculun ve in kâne şey'en yesiran ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü, bu basit, önemsiz, değersiz bir şey olsa da mı böyledir? Bunun üzerine Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlardır. Ve in kadiben min erak. Misvak ağacından bir dal olsa bile bu böyledir. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mealen bir sözünde şöyle der insanlara. İnnemâ ene beşer. Ben sadece bir beşerim. Siz yargılanmak üzere bana geliyorsunuz. Belki sizin biriniz delil getirmede ötekinden daha maharetli olabilir. Daha becerikli, daha ağzı laf yapıyor olabilir. Ben de dinlediğime göre o ağzı laf yapanın lehinde hüküm veririm. Kimin lehine kardeşin hakkını alıp hüküm vermişsem ona cehennemden bir parça ayırmış olurum. Yani burada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı hakem tayin edip de e, onun ortaya koyacağı hükmü belirlemek için olayı olduğundan farklı anlatma, çarpıtarak anlatma, kendine yontarak anlatmanın doğuracağı sonuçların faturasını kişi kendisi ödeyecek. Bu ortaya konmuştur. Biriniz e, olayı anlatırken kendi aleyhine bile olsa hakkı, adaleti, hakkaniyeti gözetmek durumundadır diyerek Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna dikkat çekmiştir. Müslim'in iyilik bir başlığı altında elli dokuz numaralı hadis olarak kaydettiği bir hadis-i şerifte ise şöyle buyrulur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabeye sorar bir gün, müflis kimdir bilir misiniz diye. Bize sorulsa ne deriz? Biz de aynısını derdik herhalde. Müflis, iflas eden kimdir diye sorulsa ne dersiniz? Malını, mülkünü kaybetmiş, ticaretinde hüsrana uğramış kişi, kişiye müflis denir. Yani iflas etmiş denir diye tarif ederdik bize sorulsa. Nitekim sahabe-i kiram da böyle tarif etmiş. Müflis kimdir bilir misiniz sorusuna böyle cevap vermiş sahabe. Müflis kimdir sorusu soran kim? Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Kime sordu? Sahabe-i kirama sordu. Sahabe-i kiram nasıl cevapladı bu soruyu? Müflis malını mülkünü kaybetmiş, iflas etmiş kişidir ya Resulallah dediler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Aksine gerçek müflis şu kimsedir. Kıyamet günü kıldığı namaz, tuttuğu oruç ve verdiği zekatla gelir.
Ancak dünyadayken şuna sövmüş, buna iftira atmış, ötekinin malını yemiş, berikinin kanını dökmüş, bir başkasını dövmüştür. İhlal ettiği bu hakların karşılığı olarak onun iyiliklerinden alınır ve hak sahiplerine dağıtılır. Şayet hesabı görülmeden iyilikleri biterse, mağdur ettiği insanların günahlarından alınır ve kendi boynuna yüklenir. Onun üzerine yüklenir ve sonra da cehenneme atılır. Allah'ım sen böyle bir akıbetten bizi koru ya Rabbi. Bakın namazı var, efendim orucu var, zekatı var. Bu adam Müslüman. Bu adam Müslüman. Ama insanlarla olan ilişkilerine baktığınız zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tarifine göre şuna sövmüş, buna iftira atmış, ötekinin malını yemiş, berikinin kanını dökmüş, bir başkasını darp etmiş ve bu haklarla ahirete irtihal etmiş. Hakkın huzuruna böyle çıkmış. Ne oluyor? Haklar dağıtılıyor. Şöyle bir ilahi hüküm var. Bunu hiç unutmayalım. Allah insanların birbirleriyle olan muamelelerinden ötürü birbirlerine haksızlık yapmaları, zulmetmeleri, eziyet etmeleri sonrasında oluşan haklara müdahale etmez. Kişileri ya da toplumları baş başa bırakır. Der ki bu sizin probleminiz, halledin. Peki sizin hakkını gasp ettiğiniz, malını aldığınız, iftira ettiğiniz, kendisine psikolojik baskı uyguladığınız kişi size hakkını helal ederse ne ala, etmezse gir ağla çık ağla. Ve onu razı edinceye kadar kapısından ayrılma. Bir gün Bilal-i Habeşi, kim o? Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın müezzini ile Ebu Zer-i Gıfari, sahabenin değerli isimlerinden, arasında şöyle bir olay cereyan eder. Ebu Zer, Allah ondan razı olsun, Bilal-i Habeşi'ye hitaben der ki, siyah kadının oğlu. Annesinin teninin renginden dolayı onu ayıplar. Ve Bilal Habeşi Etiyopyalıdır, Habeşistan'dan gelmiştir. Teni siyahtır. Ve teninin renginden, annesinin teninin renginden dolayı Ebu Zer-i Gıfari radıyallahu anh, Bilal Habeşi radıyallahu anh'ı kınar. Ve Bilal buna çok üzülür. Mahzun olur ve olay Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a intikal eder. Ve Ebu Zer-i Gıfari'ye dönerek Hazreti Peygamber Aleyhisselam ona şöyle der. Ya Ebu Zer, senin üzerinde cahiliye izleri görüyorum. Cümle bundan ibarettir. Ya Ebu Zer, senin üzerinde cahiliye izleri görüyorum.
Bu söz günümüzde ben kendi nefsimi bundan dışarıda tutmuyorum, istisna değilim. Bizim için ne kadar değer ifade eder acaba? Ya şu Afganistanlılar ne kadar kötü insanlar ya. Şu Iraklılar, şu Somalililer, şu Suriyeliler, şu bilmem nereliler ne kadar kötü insanlar ya. E, toplumun iyisi var, kötüsü var. Bir toplum tümden iyi olamaz. Bir toplum tümden kötü de olamaz. Bir sandık elmanın içinde sağlamlar olduğu gibi çürükleri de olabilir. Toptan muamele yapılmaz. Kimse kimseye toptan muamele yapmaz. Yapamaz. Ne yapalım? Yunanistan'ın yaptığı gibi mermi mi sıkalım? Garibanların, mazlumların, dulların, yetimlerin, miskinlerin üzerine mermi mi yağdıralım? Ne yapalım? Denize mi atalım? Denizde mi bo- boğulsunlar? Ne yapsınlar yani? Şimdi mevzuyu dağıtmayalım, toparlayacağım. Bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Ebu Zer Gıfari'ye, senin üzerinde cahiliye izleri görüyorum diyor. Ve bu söz yetiyor Ebu Zer'e. Bu söz yetiyor. Ve gidiyor Bilal-i Habeşi'nin evinin kapısına, başını onun kapısının önündeki eşeğe koyuyor ve diyor ki vallahi o siyah kadının oğlu gelip ayaklarıyla şu başıma basıp geçmedikçe başımı buradan kaldırmayacağım diyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şu imana bakar mısınız? Ebu Zer akıllı adam. Akıllı adam hesabı ahirete bırakmıyor. Niye? Çünkü Bilal ahirete diyecek ki ya Rabbi beni sen yarattın. Ben de annemden babamdan dünyaya geldim. Şu adam var ya Ebu Zer adlı adam. Babamın anamın, anamın teninin rengi yüzünden beni kınadı. Beni aşağıladı, beni hakir gördü. Siyah kadının oğlu dedi bana. Ben hakkımı helal etmiyorum ya Rabbi deseydi ahirette. Yani Bilal böyle deseydi Ebu Zer'e, vay Ebu Zer'in haline. Vay o Ebu Zer'in haline. Ebu Zer akıllı adam. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan bu kadar bir işaret alır da durur mu yerinde? Gitti başını koydu onun eşiğine ve dedi ki o siyah kadının oğlu var ya, o ayağıyla başıma basıp ezip geçmedikçe başımı buradan kaldırmayacağım dedi. İşte teslimiyet bu, işte iman bu. İşte kul hakkıyla Allah'ın huzurundan çıkmaktan korkmak bu. Ey Ebu Zer, senin üzerinde cahiliye izleri görüyorum dedi Peygamber Aleyhisselam. Bakın şu insanı titretecek bir şey haber. Ebu Katade anlatıyor, Allah ona razı olsun. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ashabın arasında ayağa kalkarak onlara Allah yolunda cihattan ve Allah'a imanın cihad için en üstün amel olduğundan bahsetti.
Ashabtan birisi ayağa kalktı ve dedi ki ya Resulallah erraeyte in kutiltu fi sebilillah tukeffiru anni hatayaya. Ya Resulallah, Allah yolunda şehit olursam bu şehadetim benim günahlarıma kefaret olur mu? Ne dersiniz? Ne dedi Peygamber Aleyhisselam? Naam. İn kutilte fi sebilillahi ve ente sabir muhtesib mukbilin gayre mudbir. Evet, eğer sabrederek karşılığını sadece Allah'tan umarak cepheden kaçmadan Allah yolunda öldürülürsen günahlarına bu kefaret olur dedi. Sümme kâle Resulullah keyfe kulte. Sonra Resulullah şöyle sordu. Sen ne demiştin az önce, ne sormuştun bana? Dedi ki ya Resulallah, ben eğer Allah yolunda cihat edersem ve o yolda öldürülürsem bu benim günahlarıma kefaret olur mu diye sormuştum. Peygamber Aleyhisselam şöyle cevap verdi. Evet, eğer sen sabrederek, ecrini sadece Allah'tan bekleyerek cepheden kaçmaksızın Allah yolunda öldürülürsen günahlarına kefaret olur. İlleddeyn. İlleddeyn. Ancak borç hariç. Ancak borç hariç. İnsanlara borcun varsa Allah yolunda şehit olman o borcu ödemiş olmanı sağlamaz. İnsanlara borcun varsa o borç kalıcıdır. Allah yolunda şehit oldum ben daha ne yapacağım? Tamam, canını Allah'a sattın, cennete hak ettin ama borçlusun. Kime? İnsanlara borçlusun. Fe inne Cibril'e kâle li zâlik. Peygamber Aleyhisselam diyor ki bunu bana Cebrail söyledi. Cebrail'e kim söyledi? Allah söyledi Azze ve Celle. Şimdi adam borç alıyor. Borç veren kişi şefkat ve merhamet eseri borç veriyor. Borcu alan kişi vaat ettiği sürede ödemek şöyle dursun. Kendisine borç veren zor gününde, dar gününde elinden tutan insana hakaret ediyor. Küfrediyor. Şahidiz buna, küfrediyor. Yani kendisinin elinden tutan, kendisini dardan kurtaran insana kötü söz söylüyor. Kaçtık mı ya? Yedik mi ya? Ne bu derdin falan filan. Daha ötesi var. Burada ağzımıza yakışmayacak olan sözler. Şimdi sana iyilik yapan ne, ne yaptı ki yani? Sana iyilik yapan ne yaptı? Sana hangi kötülüğü yaptı sen ona kötü davranıyorsun? Bir borç aldın. O borcu, borcu şu zamanda ödeyeceğim dedin. Zaten sen ödemek niyetiyle aldıysan Allah sana yardımcı olacak. Allah sana yardım edecek, sen o borcu ödeyebileceksin. Çünkü ödeme niyetiyle aldın. Bakın e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı dualardan birisi şu. Allahümme inni e'udhu bike minel fakr. Allah'ım yoksulluktan sana sığınırım. Ve e'udhu bike minel kille ve zille. Darlıktan ve zilletten sana sığınırım. Ve e'udhu bike azlime ve uzleme. Zulmetmekten ve zulme maruz kalmaktan sana sığınırım. Zulmetmek haram.
Haksızlık yapmak yasak. O yüzden bugün pek çok gencin ağzında şu var. Birisini gösteriyorlar. Gösterdikleri kişi abdestli, namazlı, hacı, hoca. Dindar. Elinde tesbih düşmez. Allah, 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 Allah. Tesbihatla meşgul. Ne zaman görsen dudakları kımıldar. Ne yapıyor? Tesbihat yapıyor, zikrediyor. Bu adamın bir fabrika işlettiğini düşünün. İşçilerle olan ilişkisine bakın. İşçilerle olan ilişkisinde işçilerin maaşını zamanında ödemediğini veya ödüyorsa kesintili ödediğini, mesai yaptırıyorsa mesai ücretini ödemediğini, sekiz on yıl yanında çalışan birisi eğer işten ayrıldıysa ona tazminat ödemediğini, yemeklerinden kıstığını, mesailerini dokuz saat yerine on saat çalışıp mesai vermediğini görür müsünüz? Pek muhtemeldir görürsünüz bunları. Pek muhtemeldir görürsünüz. Şimdi sen üzerinden para kazandığın işçinin, senin için üreten işçinin alın teri kurumadan ücretini vermekle mükellefsin. Biz her zaman ne yaparız? Alışverişlerimizde alan satan hayrını görsün deriz. Allah bereket versin deriz. Bereketini gör deriz. Duamız bereket içindir. Sonra birbirimizle olan münasebetlerimizi bitirirken, birbirimizden ayrılırken ne deriz? Hakkını helal et deriz. Hakkını helal et. Niye? Çünkü helal etmezsen benim halim yaman. Benim halim yaman. Niye? Az önce erken gelen cemaatimiz duydu. Müflis kimdir diye sordu Peygamber Aleyhisselam. Müflis malını kaybetmiş kişidir, mülkünü kaybetmiş kişidir dedi sahabi. Peygamber Aleyhisselam gerçek iflas eden o değildir dedi. Namazıyla, zekatıyla, efendim orucuyla kıyamette Allah'ın huzuruna gelen ama şunu darp etmiş, şuna sövmüş, buna iftira etmiş, bunun kanını dökmüş, bunu darp etmiş. Bir sürü insan var çevresinde, gelmişler Allah'a şikayet ediyorlar. Allah'ım bizim bunda alacağımız var. Şu size hitaben yaptığım bu konuşmayı şuradan sosyal medyadan yayınlıyorum. Bu telefonun içerisinde bir liste var. Bu benim özel telefonum. Bu listede ne var biliyor musunuz? Bu listede yeryüzünde yaşadığım süre boyunca bana haksızlık yapan fakat hakkımı alacak güce, kudrete, imkana sahip olmadığım, kıyamet gününe ertelediğim haklar var yazılı. Onları yani parmaklarım şahit olsun diye yazdım. Gücüm yetmiyor. Mazlumum. Yani zulmedildi, zulme maruz kaldım. Sesimi çıkaramıyorum.
Yani işte dam alçak değnek kalkmıyor der ya atalar. Dam alçak değnek kalkmıyor. Yeryüzünde ben gözlerimi yummadan adil bir mahkeme kurulursa o adil mahkemenin hakimine diyeceğim ki ey hakim bey, şu listeyi al. Burada sayısı da çok değil. üç beş insan. Bunlardan haklarımı bu dünyada al. Bana ödesinler yaptıkları zulümlerin karşılığını bu dünyada. Ki ahirette ben onları görmeyeyim, onlar beni görmesinler demek için. Peki böyle bir şey olacak mı? Salih Hoca sen buna inanıyor musun? Ben buna inanmıyorum. Yeryüzünde ben ölmeden adil bir mahkemenin kurulacağına inanmıyorum. Kurulursa ne ala? Ya Rabbi şükür. Ha, kurulmazsa ne olacak? Kurulmazsa geleceğinde şüphe olmayan bir günden bahseder şu kitap. La raybe fîh. Muhakkak gelecek. Kesin kes gelecek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tabiriyle boynuzsuz koyunun boynuzlu koyundan hakkının alınacağı bir gün gelecek. İşte o gün diyeceğim ki Allah'ım şu dünyadayken telefonuma yazdığım yazılar var ya, onların sahiplerine haklarımı al, beni de onlar da cennete öyle koy. Onlar bir ödesinler dünyada bana yaptıklarını diyeceğim. Peki ben sütten çıkmış ak kaşık değilim. E şimdi Hazreti Ebubekir radıyallahu anh halife seçildiği zaman ben yanlış yaparsam ne yaparsınız diye soruyor sahabeye. Şu eğri kılıçlarımızla seni düzeltmeyi biliriz diyor. Hazreti Ömer şurada hutbe veriyor Mescid-i Nebevi'de, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidinde. Kadınlara mehirleri öyle çokça vermeyin diyor. Biraz diyor şöyle, biraz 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 kısın, biraz az verin. Kadınlara biraz az mehir verin diyor. Arka saflardan bir kadın kalkıyor diyor ki ya emiral müminin, Yüce Allah Kur'an'da kıntar kelimesini kullanıyor. Kadınlara mehirlerini bolca verin, bolca verin diyor. Hata ediyorsun ya emiral müminin. Allah bolca verin diyor, sen kadınların mehirlerini kısın diyorsun diyor. Peki Ömer ne diyor? Böyle ihtişamından kendisini gören insanların bacaklarının bağı çözülen Ömer ne diyor? Heybetinden, ihtişamından insanların böyle kendilerine çeki düzen verdiği Ömer ne diyor? Sadakatel mer'e. Kadın doğru söyledi diyor. Ahta'a Ömer. Ömer yanıldı, Ömer hata yaptı. Allahu Ekber, şu mütevazılığa bak. Şu mütevazılığa bak. Ömer hata yaptı diyor. Değerli Müslümanlar, muhterem kardeşlerim, birkaç cümlede efendim e, kamu malıyla ilgili olarak konuşalım. Şimdi adam e, kamudan çaldığı malı kendisine kar biliyor.
Torpille, iltimasla, haksızlıkla, kimsenin görmediği, duymadığı yerde çaldığını kendisine kar biliyor. Onun kendisini kurtaracağını sanıyor. İnsanları haksız yere katletmekten, canlarına kastetmekten tutun, onların rızası olmadan mallarını, mülklerini almaya varıncaya kadar insanların hayatlarına ve mallarına kastetmek haramdır. Canlarımız ve mallarımız koruma altındadır birbirimize karşı. Birbirimizin canına haksız yere kastedemeyiz. Haksız yereden kastım şu, yani sizin ailenizden birisini katletmiştir muhatabınız. Siz hakimden kısas istersiniz. Kısasa kısas, cana can, dişe diş. O ayrı. Ha ne yaparsınız? Katledilen kişinin ailesi feragatta da bulunabilir. Diyet talep eder, diyet alır karşılığında. Onlar ayrı. Haksız yere bir insanı öldüren tüm insanlığı öldürmüş gibidir der şu yüce kitap. Tekrar ediyorum, haksız yere bir insanın canına kıyan tüm insanlığın canına kastetmiş gibidir. Bir insanı yaşatan da tüm insanlığı yaşatmış gibidir. Peki o zaman bizim hiçbir surette devlet arazisine, beytül male, hazineye elimiz uzanamaz. İnsanların inanç hürriyeti vardır, düşünce hürriyeti vardır, teşebbüs hürriyeti vardır. Devlet başkanı bunu engelleyemez. İnsanlar söyledik, söylemek istediklerini söylerler. Söylerler. O bir başkasına zarar verecek boyuta ulaşmadığı sürece söylemek onun hakkıdır. Kişisel haklar koruma altındadır. İltimas, torpil, adam kayırma bunlar İslam'da haramdır, yanlıştır. Şimdi adam elektriği çalıyor, suyu çalıyor. Ya diyor bu devlet kafir zaten diyor. Kafirden diyor ne kaçırırsan kârdır diyor. Allah Allah. Senin kaçırdığın ama öteki vatandaş ödüyor. Öteki vatandaş velev ki ödemesin yani. Peki devletin vatandaşların bir kısmı vergi verirken, efendim elektrik faturasını öderken, gaz faturasını öderken, telefon faturasını öderken sen niye ödemiyorsun beyefendi? Sen niye ödemiyorsun hanımefendi? Haksız yere bir karış, bakın şu. Haksız yere bir karış toprağı zimmetine geçiren kişinin kıyamet günü Allah yeryüzünü başına geçirir diyor Peygamber Aleyhisselam. Bir karış ya, bir karış. Bir karışı haksız yere zimmetine mi geçirdin? Kıyamet günü yeryüzünü başına geçirir onun diyor. İster misin böyle bir tabloyla karşılaşmayı? Diyeceksin ki kardeşim tamam ya tamam. Al. Toprak da senin olsun, mal da senin olsun, mülk de senin olsun. Gazetelere, medyaya yansıyor. Ne oldu? Kardeşler birbirlerini vurdular. Niye? E işte üç dönüm tarla için, beş dönüm arsa için. Ne oldu? Katil oldu. Hani haksız yere cana kıyan bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Ayetine teslim olmuşsun. Şu kitabı okuyordun hani sen. Hani Müslümandın? Ne oldu? Sen dünyaya kazık mı çakacaksın? Yani sen ölümsüz müsün? O kardeşinin canına kıydığın toprak parçasının beş yüz katı senin olsa ne olur ki? yüz sene yaşadım diyelim. Sonra, sonra ne olacak? yüz sene yaşadım. Sonra ne olacak? قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Bitti. Bir ezanla başlamıştı hayatın. Kulağına ezan okudular doğduğunda. Sonra arkandan bir salayla gitti. Hayat bir ezanla bir sala arası kadar kısa. Değerli Müslümanlar, hakkaniyete dayalı ilişkiler bize dünyada huzur sağlar. Ahirette huzur sağlar. Dolayısıyla hani Anadolu irfanında bir söz vardır. Tüyü bitmemiş yetimin hakkı deriz ya. O yüzden hassas olmak, o yüzden titiz olmak, o yüzden başkasının malı, canı, ırzı, namusu konusunda böyle e, tir tir titremek durumundayız ki e, bilmeyerek, istemeyerek birisinin hakkını zayi etmeyelim. Şu söz günümüzün son sözü olsun. Bu söz e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözü. O Kabe-i Muazzama'ya şöyle bir gün döner ve der ki Kabe sen ne güzel bir varlıksın. Sen ne güzelsin ey Kabe der Hazreti Peygamber Aleyhisselam. Sen kutsalsın, senin dokunulmazlığın var. Kimse sana dokunamaz, kimse sana zarar veremez. Bir taşını, bir tuğlanı aşağı indiremez, kastedemez. Ama müminin haysiyeti, müminin onuru, müminin şahsiyeti senden daha kıymetlidir ey Kabe der. Biz ne yapıyoruz? Ağzımızı açıp ağzımızda ne varsa karşımızdakine boşaltıyoruz. Ya karşında Peygamber Aleyhisselam'ın Kabe'nin onuru kadar önemsediği bir insan şahsiyeti var. Bir, bir insan onuru var, erdemi var. Karşındaki insan kainatın en kerim varlığı. O yüzden biz başıboş olamayız. Biz sorumsuz olamayız. Biz soytarı olamayız. Bizim elimiz, kolumuz, dilimiz, gözümüz, kulağımız, ayağımız bağlıdır. Kim bağladı? Allah. Allah bağladı. O yüzden mükellef olduğumuz, buluğ çağına erdiğimiz saatten son nefesimiz vereceğimiz saate kadar bu erdemin, bu faziletin peşinde olacağız. Yüce Rabbim şu ana kadar bilerek bilmeyerek işlediğimiz haklar, ihlal ettiğimiz haklar varsa bu hakları fark edip hak sahipleriyle helalleşmeyi bize nasip etsin inşallah. Bilerek bilmeyerek devlet malına, kamu malına zarar verdiysek Rabbim bize bunu göstersin ve huzuruna çıkmadan önce e, yetim yetemanın, garip kurabanın hakkı olan bu hakları gözümüz açıkken, nefes alıp verirken ödemeyi hepimize nasip etsin inşallah. Rabbim ayaklarımızı kaydırmasın. Cumanız mübarek olsun. Rabbim bizi kendisine kul ve Kutlu Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a ümmet eylesin. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.